Özel sektör için bir milat olacağına inanıyorum. İllerde valilikler tarafından oluşturulan Yangın Önlemleri Denetleme Komisyonu tarafından umuma açık mekanların denetimlerinin artırıldığını memnuniyetle izliyoruz, görüyoruz. Yapılan denetimlerde işletmelerin ilgili mevzuat çerçevesinde önlemleri tek tek gözden geçiriliyor, varsa eksiklerinin düzeltilmesi sağlanıyor. Yeri gelmişken çok önemli bir konunun altını daha özellikle çizmek istiyorum. İlgili mevzuat uyarınca konaklama işletmelerinin yangın başta olmak üzere fen ve sağlık kuralları ile ilgili her türlü önlemlerini aldıklarını, ancak arada özellikle yetkili kurumlardan hiçbir belge almadan kayıt dışı faaliyet gösteren, merdiven altı olarak nitelendirilen yerlerin maalesef otel olarak tanımlanması, buraların yetkili kurumlar tarafından tespit edildikten sonra faaliyetlerinin sonlandırılarak kapatılmasının otel kapatıldı şeklinde medyada yer alması, işini tam bir sorumlulukla ve yasal çerçevede yürüten işletmelerimiz için büyük bir haksızlıktır. Bu hususun bilinmesinin sektörümüz ile ilgili başkaca bir yanılgının önüne geçmesini umut ediyorum. Değerli katılımcılar, normalde beni tanıyorsunuz, çok fazla okuyarak gitmem ama buralarda seçtiğim kelimelerin çok özel ve özenli olması gerektiğini düşündüğüm için biraz da yazımdan faydalanıyorum. Çünkü her şekilde her konuşulan çok farklı yerlere alınabiliyor. Bizim özellikle altını çizmek istediğimiz bu konuda şu anda yorum yapmıyoruz ama otel kapatıldı haberlerinin detaylı olarak taraflarınızdan incelenmesini özellikle rica ediyoruz. Çünkü kapatılan yerlerin birçoğu otel değil, merdiven altı konaklama veren yerlerdir diye altını çizmek istiyorum. Değerli katılımcılar, bildiğiniz üzere ziyaretçi sayısı açısından 2024 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığımız ile sektörümüzce belirlenen hedefleri aştığımızı açığa çıkartan veriler netleşti. Ülkemiz 2024 yılının Ocak-Aralık döneminde toplamda 62 milyon 270 bin ziyaretçi ağırladı. Bu ziyaretçilerin 52 milyon 629 bini yabancı. Yabancı ziyaretçi sayısı bir önceki yılın aynı dönemine göre %7 artış gösterdi. Ekranda zaten daha net göreceksiniz. Rakamları okurken biraz kafanızı karıştırıyor olabilirim. Öncelikle ekrandan takip ederseniz sanıyorum daha kolay görülecek. 2025 yılında hedefimiz Kültür ve Turizm Bakanlığımızda yine aynı doğrultuda 64 milyon ziyaretçi ve 64 milyar dolar turizm geliri.
TÜROB olarak siz değerli üyelerimizle her zaman bu bilinç ve sorumlulukla başta Kültür ve Turizm Bakanlığımız, yerel yönetimlerimiz, ticaret odalarımız olmak üzere tüm turizm paydaşlarımızla eşgüdüm ve işbirliği içerisinde çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Turizm sektörümüzün kendisi dışındaki nedenlerle zaman zaman kesintiye uğramış olması bizim bu çalışmalarımızın önüne geçmeyecek. Yine hedeflerine ulaşarak ülke ekonomisi, istihdamı, kalkınmasına, cari açığın kapatılmasına güçlü desteğini ve katkısını yapmaya sektörümüz devam edecektir. Değerli üyelerimiz, İstanbul genelinde TÜROB olarak siz değerli üyelerimizin katkısıyla topladığımız aslında araştırma sonrasında son doluluk ve ortalama geceleme ücretleri konusunda verileri de sizlerle özellikle paylaşmak istiyorum. Buna göre İstanbul'da doluluk Aralık 2024 tarihinde TÜROB olarak tespitlerimize göre %57.07 oldu. Bu rakam aslında 2023'te %61'di. STR verilerine göre %64.3 2024 rakamı çıkarken 2023'te bu oran 60.20 idi. Daha önce de bahsettim. STR verileri daha çok şehirdeki 5 yıldızlı luxury otellerden veriler aldığı için bizim verdiğimiz, yani TÜROB olarak sizlerden topladığımız veriler daha gerçekçi gözüküyor. O nedenle biz sizinle her ikisini de paylaşıyoruz. Ocak-Aralık dönemine geldiğimizde TÜROB olarak baktığımızda yıllık doluluk oranımız %66.24 olarak netleşti. Bir önceki yıl %66.27 idi. Yine STR'da 2023'te 65.20 gözüken doluluk oranı STR'a göre %69.10 olarak biraz yükselme gösterdi. İstanbul'da ADR, yani ortalama gecelik konaklama ücretinde Aralık 24'te 116 euro, STR verilerine göre de 126 euro. Aslına bakarsanız bir önceki yılda baktığınızda TÜROB verilerimizde 104 euro gözüküyordu, STR'da da 124 euro gözüküyordu. Yani buradan göreceğiniz üzere aslında oda fiyatlarımızda, satış fiyatlarımızda bir nebze yukarı çıkış var, doluluklarda olmasa da. Ocak-Aralık dönemi ADR yine STR verilerine göre, aslında burayı da geçeyim, çok uzun uzun vermeyeyim. Türkiye geneli için dolulukları ben size vermek istiyorum. Aralık 2024'te %56.4 iken Ocak-Aralık döneminde %62.6 oldu. Aslında bir önceki yıla göre, yani 2023'te %52 iken Aralık ayı 56 olmuş. Ocak-Aralık döneminde de 59 iken 62 olmuş. Yani burada da doluluklarda STR tarafında da bir yükseliş görüyoruz. ADR'da yine aynı şekilde yükselişler var. 109 euro Aralık ayı verdik. Ocak-Aralık dönemi içinde 128 euro bir ortalama oda fiyatı verdik. 2025 yılı Ocak ayında ise İstanbul'da doluluklar bizim verilerimize göre, Türkiye Otelciler Birliği'nin verilerine göre 2024'te %53 iken 2025 Ocak ayı sevindirici bir şekilde %58.31 oldu. Yine STR verilerine göre 56'ymış, 62 olmuş. Yani her iki tarafta da bir Ocak ayında doluluk oranlarında yükselişimiz gözüküyor. Ortalama oda fiyatlarına da baktığımızda yine 91.48 iken 95.82'ye gelmiş Türkiye Otelciler Birliği'nin verilerine göre. STR verilerine göre de bakarsanız 117 Euro'dan 119 Euro'ya geçmiş. En azından şunu netleştirebiliriz ki İstanbul için Ocak ayı geçen senenin üzerinde gerçekleşmiş gözüküyor. STR verilerine baktığınızda Türkiye genelinde doluluk oranı %55.4. Geçtiğimiz yıl Ocak verisi %50.2'ymiş. Burada Türkiye genelinde ciddi bir doluluk artışı gözüküyor. Ortalama oda fiyatlarında ise 99.80'den 106.72'ye gelmiş durumda. Şimdi burada aslında Türkiye Otelciler Birliği verilerine göre Ocak 2025'te İstanbul'da tesislerin yıldızlarına göre de baktığınızda farklı doluluklar, farklı ADR'lar görüyoruz. Bunları tek tek tekrar edip sizi yormayacağım. Basın bültenimizde var, web sayfamızda olacak. Tekrar bakmanız aslında tavsiye edilir. Çünkü buradakiler sizin karşılaştıracağınız rakamlar için daha doğru veriler. Hangi yıldızda, hangi doluluk, hangi ADR. Tabii bu işin geneline baktığınızda verilerden de görüldüğü üzere ortalama doluluk oranlarında geçen yılın rakamlarını geçmemiz çok memnuniyet verici. Ancak yıl bazında 2024'te enflasyon oranındaki önemli farklılıklar ve döviz kurlarının son bir yılda yatay seyrediyor olması nedeniyle ortalama oda satış fiyatlarımızda bir düşüş yıllık bazda izliyoruz. Ve tabii maalesef maliyetlerimizdeki ciddi artış devam ederken Bu konaklama sektörünü biraz da olumsuz etkiliyor ve bizleri oldukça zorluyor. Bu sebeple sektörümüzün sürdürülebilirliğini sağlamak ve gelirlerimizi arttırmak adına Kültür ve Turizm Bakanlığı, yerel yönetimler, TGA, ticaret odaları ki özellikle İstanbul Ticaret Odası'nın altını çizmeden geçemeyeceğim ve sektör paydaşlarımızla ortaklaşa gayret ve çabalarımızı sürdürüyoruz. Değerli katılımcılar, tanıtım çalışmalarımız hızını kaybetmeden devam ediyor. Türkiye Otelciler Birliği olarak biliyorsunuz Türk Hava Yolları ile işbirliği içinde devam ediyoruz. Farklı ülkelerden gelen fam tripleri kendi üye otellerimizde yatırıyoruz. Bu konaklamalar için destek veren otellerimize tekrar bir kere daha teşekkür ediyorum buradan. Türk Hava Yolları ciddi bir şekilde fam tripleri ülkemize ve şehrimize getiriyor. Bizim sayemizde burada konaklatıyor ve en azından şehrimizi, ülkemizi tanıtma fırsatımız oluyor. Bunun yanında yakın zamanda biliyorsunuz Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın organizasyonunda Fitur Madrid Turizm Fuarı'na katıldık. Önümüzdeki ay ITB ve MIT Moskova fuarlarına gideceğiz. Nisan ayında ise Yunanistan'da Atina ve Selanik olmak üzere iki ayrı workshop düzenleyeceğiz. Bunu şimdiden bilgilerinize sunuyorum. Nisan ayının ortalarında yapacağız. Henüz başvuruları almadık. First come first serve, katılımı sınırlı tutacağız. Bu workshopları takip etmenizi rica edeceğim. Onun yanında da ATM Dubai Turizm Fuarı'na hem TÜROB olarak hem de İstanbul Ticaret Odası'nın desteğiyle TUGEV olarak iki standla katılıyor olacağız. Değerli üyelerimiz, bildiğiniz üzere bazı kişilerin, bu konu aslında çok çok önemli. Bunu da özellikle not almanızı rica ediyorum ilerisi için. Bazı kişilerin işletmelerimizde konaklama yapmadıkları halde tesis hakkında çoğunlukla olumsuz yorumlar birçok yazıp birçok mecrada da paylaşıyorlar. Ve bu aslında hem otelde kalmayıp hem olumsuz yorum yazan misafirlere ulaşmamız da günün sonunda çok zor oluyor. Bunu da kaldırtmak zaten bu tip web sitelerinden çok mümkün olmuyor. Ama Ticaret Bakanlığı bünyesindeki Reklam Kurulu son toplantısında kaynağı doğrulanmamış tüketici yorumlarına inceleme başlıklı internet sitelerinde var olan yorum ve derecelendirme uygulamalarının manipüle edilmesiyle yorum alanlarında sahte ve aldatıcı veya doğruluğu kanıtlanamayacak yorumlara yer verilmesinin önüne geçilmesi amacıyla yayınlanan yorumların ve derecelendirme uygulamalarının o mal veya hizmeti satın alan tüketiciler tarafından yapılması yönünde ticari uygulamada bulunanlara doğrulama yükümlülüğü getirmiştir.
Bununla ilgili biz defaten çok fazla yere başvuru yapmıştık. En nihayetinde çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Ticaret Bakanı'na. Bununla ilgili bir karar alınmış ve bu sitelerden bir tanesine oldukça büyük bir ceza kesilmiştir. Dolayısıyla artık kaynağı belli olmayan negatif yorumlarınız için şikayette bulunabilir ve bunu kaldırtabilirsiniz. Aslında konular çok uzun, kısaltmaya da çalışıyorum. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Çok kısa kısa da biliyorsunuz her zaman için eğitim en önemli çalışma alanlarımızdan bir tanesi oldu. Türkiye Otelciler Birliği tarihinde çok önemli atılımlar yaptık. Bu konuda iki önemli çalışmamızı sizlerle tekrar paylaşmak istiyorum. Türkiye Otelciler Birliği olarak daha önceden yalnızca İstanbul'da düzenlediğimiz meslek liseleri arasında gerçekleştirdiğimiz Milli Eğitim Bakanlığı Uluslararası Gastronomi Festivali ve yarışmasını bu yıl Milli Eğitim Bakanlığı, TÜROB, TİKA İşbirliği, TUGEV ve Gastronometro'nun desteğinde 81 ilimize yaydık. Ve aynı zamanda yurt dışından katılımlarla uluslararası alana taşıyoruz. Yeri gelmişken aslında herkes bana ara ara çok da teşekkür ediyor diye böyle laf atıyorlar ama yeri gelmişken burada da bir teşekkür etmem lazım. Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'a, İstanbul Ticaret Odası Başkanımız Sayın Şekip Avdagiç'e ve aslında İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu'nda bizi temsil eden temsilcimiz ve TUGEV Başkan Vekili Sayın Bahadır Yaşık Bey'e huzurlarınızda bu projemiz için de verdikleri destek için çok çok teşekkür ediyoruz. Onlar olmasa bu proje zaten bu kadar aslında büyüyüp de uluslararası bir hale ya da Türkiye çapında bir hale gelemez arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yarışmaya Türkiye'nin 7 bölgesinde 403 okul katıldı ve bölge elemeleri şimdi başladı, yapılıyor. Yarışmanın finaline ayrıca yurt dışından da 7 ülke katılacak. Bizim için önemli bir gelişme. Sevgili TÜROB Başkan Danışmanımız, şefimiz ve ülkemizin önde gelen Türk mutfağı uzmanı Sayın Vedat Başaran'a da özellikle teşekkür ederek onun koordinasyonunda yarışmanın finalini 15-22 Nisan 2025 tarihleri arasında Turizm Haftası kapsamında yapacağız Gastronometro'da. Ödül töreni 16 Nisan 2025 tarihinde İstanbul Atatürk Kültür Merkezi ev sahipliğinde yapılacak. Bu konuda Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, Gastronometro'ya, İstanbul Ticaret Odası'na ve emeği geçenlere huzurlarınızda şimdiden teşekkür ediyorum. Yarışma finaline yönelik ayrıntıları siz kıymetli üyelerimizle paylaşacağız. Hepinizi bu etkinliğe katılarak aslında hem gençlerin hem de bizlerin heyecanımıza ortak olmaya davet ediyoruz sizleri.
Bir diğer çalışmamız biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı İşbirliği'nde himayesini aldığımız TÜROB 50. Yıl Şişli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin bazı öğrencileri, gururla söylüyorum ki Avrupa Birliği'nin Avrupa'da Pro Master Chef Stajı programı çerçevesinde 2025 yılı yaz dönemi stajlarını Almanya'da gerçekleştirecekler. Bu bizim için çok önemli bir gelişme. Okulu himayemize alalı sanıyorum yaklaşık 2 sene oldu. 2 senede bu kadar yol kat etmemiz de önemli. Bu konuyla ilgilenen yönetim kurulundaki arkadaşlarıma ve eğitim komitesi arkadaşlarıma, eğitim komitesindeki arkadaşlarıma da özellikle teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin kazanacakları deneyimlerin kişisel gelişimlerine önemli katkılar sağlanması tabii ki bekleniyor ama daha da önemlisi artık onlar sektör için aranan adaylar arasına girecekler. Bunu da sizlere duyurmaktan memnuniyet duyuyoruz. Sayın üyelerimiz, özellikle geçtiğimiz hafta sizlere duyurduk ama ben tekrar üstünden geçmek istiyorum müsaadenizle. İstanbul Ticaret Odası öncülüğünde başlatılan Gıdada İsrafa Dur De kampanyasına biz de TÜROB olarak katıldık. Sürdürülebilirliğin en önemli sorunları arasında yer alan gıda israfının önlenmesi için böylesine önemli bir kampanya başlatan İstanbul Ticaret Odası Başkanı Sayın Şekip Avdagiç'e ve İTO mensuplarına ayrıca teşekkürüm bir borç biliyoruz. Yapılan hesaplamalara göre aslında bu rakamlar çok çarpıcı. Türkiye'de yılda yaklaşık 20 milyon ton gıda israf ediliyor. Yani hemen hemen 45 milyar doları çöpe atıyoruz. Kampanya kapsamında çok önemli yaklaşık 500 bin kişiye verilecek eğitim başta olmak üzere yapılacak faaliyetlerle önemli bir farkındalık yaratılacağına inanıyoruz. Bu nedenle de kampanyayı tüm üyelerimizle birlikte destekliyoruz. Sözlerimi daha fazla uzatmadan müsaadenizle her zaman eleştirildiğim kısma geliyorum. Birkaç teşekkürüm var, onları yinelemek istiyorum. Kurumsal iş ortaklarımız Türkiye Turizm Geliştirme ve Tanıtma Ajansı, İstanbul Ticaret Odası, TUGEV, her zaman yanımızda olan ve sektörümüze büyük katkılar sağlayan sponsorlarımızdan Türk Hava Yolları, Ekolab, Perapol, Verus, Deloitte, STR Global ve Gastronometro'ya özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bizlere bu güzel ortamı hazırlayan başta The Marmara Chief Operating Officer, işte şimdi bunu da eleştirirler, onun için Türkçesini de söyleyeyim, işletme sorumlusu sevgili arkadaşım Ata Erimsoy'a Ve The Marmara İstanbul Genel Müdürü Sayın Erkan Öğüt'e ve değerli ekibine, bizlere bu güzel yemekleri hazırlayıp sunan mutfak ve servis ekibine şimdiden en derin şükranlarımı sunuyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için bu kadar uzun konuşmada her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki ay tekrar zaten birlikte olacağız. Umarım o arada bu kadar çok konular birikmemiş olur. Sabrınız için teşekkür ederim. Afiyet olsun.